Sevgili arkadaşlar, hepinize ikinci dönemin başlangıcından kucak dolusu sevgiler, kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Lütfen e, derslerinize çok iyi çalışın. Bu süreç bitecek. Bu süreçten hepimiz kurtulacağız İnşallah. Tek dileğimiz, hatta en büyük dileğimiz bu. Bizlere sağlığı, en önemli şeyin sağlık olduğunu hatırlatan bu süreçte arkadaşlar. Başka hiçbir şeye kafanızı yormayın. Kendi sağlığınızı, ailenizin sağlığını ve sevdiklerinizin sağlığını korumak için elinizden geleni yapın. Oturun, çalışın, dinlenin. E, zira yarın öbür gün okullar açıldığı zaman of hocam tatil gelsin, of hocam şu olsun bu olsun sözlerini kabul etmiyor olacağız. Çünkü artık yeterince oturduğumuzu düşünüyorum. Bu aşılanma süreci bittikten sonra, yeni normalleşmeye girdikten sonra e, umarım buluşuruz. Umarım hepimiz artık sınıflarımızda, sıralarımızda, tahtalarımızda mutlu mutlu bir şekilde gülen yüzlerle görüşmüş oluruz. Arkadaşlar bu pozitif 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 dileklerimden, dualarımdan sonra hemen derse geçiyorum. Şimdi ne işleyeceğiz? Ne işlememizi istersiniz? Tabii sizden cevap almıyorum. Arkadaşlar tabii ki biliyorum buna ihtiyacınız var. İbadetin temel ilkelerini işlemek istiyorsunuz. Ben bunu anladım. Hepinizin gözlerinden bunu okuyabiliyorum arkadaşlar. Evet, ibadetin temel ilkeleri için ciddileşiyoruz. Gülümsemeyin, hiç hoşlanmam. Arkanıza yaslanın. Evet arkadaşlar, ibadetin temel ilkeleri. İbadet ederken neden bir ilkeye ihtiyacımız var? En başta bunun cevabını verelim değil mi? Soru soru gidelim, soru soru cevaplarımıza ulaşalım. Ta ki büyük pastaya erişene kadar. Evet arkadaşlar, ibadet dediğimiz şey kendi ihtiyaçlarımızı, yani Allah ile olan iletişim, Allah ile olan o benim acziyetimi ona gösterme çabasını, benim e, Allah'a olan samimiyetimi gösterme açısından sevgili arkadaşlar, e, bir takım fedakarlıklar yapmam gerekir. Fedakarlıklar dediğim zor olan şeyler değil. Yani şunu yapmam gerekir. Ben e, bir şey için uğraşacaksam eğer ki çaba göstermem lazım. Çaba sarf ettiğim şey değerlidir. Yani ben hissettirmem lazım ibadetimin gerçekten değerli olduğunu ve ibadet ederken o ibadete değer verdiğimi bunu hissettirmem gerekiyor. Peki bunun için neler yapmalıyım? Ben size bir örnek vereyim, somutlaştırayım. Arkadaşlar bugün e, bu, bu okul kaç katlı? üç, üç zemin kat, zeminle birlikte dört katlı diyelim, tamam mı? Arkadaşlar dört katlı bir bina düşünün. Ee, karşınızda iki kişi var. Siz hastasınız, tamam mı? Bir mutfakta, yani yan, hemen böyle odanın uyuduğunuz, şurada uyuyorsunuz. Hemen şu bitişik mutfakta, orası mutfak olsun. Mutfakta su var ama o su çok temiz bir su değil. Tamam mı? Çok temiz bir su değil, öyle düşünün. Arkadaşlar bir de dördüncü katta tertemiz bir su var. Tertemiz şişede tertemiz bir su var, tamam mı? Sizin de suya ihtiyacınız var. Su istiyorsunuz, değil mi? Peki biri var, bir Ayşe var. Ee, Ayşe gidip yan yerdeki, işte evet sana hizmet ediyor değil mi? Yani sen hastasın ve sana su getiriyor. Arkadaşlar e, yan mutfaktaki işte suyu getiriyor. Kirli bir su. Senin su ihtiyacını giderecek ama hani çok steril bir su değil. Suyu getiriyor. Diğer Fatmacığım, annemin adı da Fatma'dır. Fatmaları hep çok sevmişimdir. Fatmacığım ne yapıyor biliyor musunuz? Dört kat çıkıyor, gidiyor, tertemiz suyu bardağa dolduruyor. Tabii öyle şişeye getirmek yok. Yok öyle şeyler. Bardağa koyuyor, getiriyor. Sizce, siz orada yatan kişisiniz, tamam mı? Sizin için hangisi daha kıymetli? Bakın ikisi de, ikisi de size hizmet ediyor değil mi? İkisi de size yardım ediyor. Peki siz hangisine değer verirsiniz? Yani benim cevabım belli. Fatma dediğim zaman gözüm parladı bir. Evet arkadaşlar. Bütün Fatmalara selam ediyorum buradan. Ayşeler de canımız ciğerimiz ama biraz yorulsunlar lütfen, tamam mı? Ee, öyle kolay olsun diye hemen yan mutfağa gitmesinler, rica ediyoruz. Evet, Ayşeler Fatmalar muhabbetinden sonra devam ediyorum. Evet, somutlaştırdık. Somutlaştırdıktan sonra sevgili arkadaşlar dönüyorum ibadetin temel ilkelerine. İbadetin temel ilkelerinden ilki niyet. Arkadaşlar niyet, yani siz bir şeyi istemeden, en başta sözlük anlamını söyleyeyim. Hadi madem çok ısrar ettiniz. Sözlükte şu demek: niyet, azmetmek, kast etmek, kesin bir irade ile istemek anlamına geliyor. Arkadaşlar e, siz bir şeye niyet etmeden, o şeye olan isteğinizi göstermeden, belirtmeden yaptığınız şeyin bir anlamı olur mu? Bugün bir misafirliğe gidiyorsunuz annenizle. Fatma sevgili arkadaşlar, kendisi de isteye isteye gittiği için ne yapıyor? O misafirlik tam, tam olarak onun için misafirlik oluyor. Canım Fatmacığım. Ayşe ne yapıyor? Ayşe öf öf gitmiyorum, gelmiyorum diyerek gidiyor. Annesinin zoruyla gidiyor. Niyet etmeden, yani istemeden gidiyor.
Ayşe yapma böyle şeyler ya. Değil mi? Niyet et en başta değil mi Ayşeciğim? Evet, niyet dedik. Sonrasında sevgili arkadaşlar bir kontrol edeyim. Evet. Sonrasında ihlas. Sevgili arkadaşlar, ihlas ne demek? İhlas samimiyet demek. İhlas içtenlik demek. İhlas arkadaşlar saflık demek. Canım Fatmacığım saf bir şekilde gitti. Canım Ayşeciğim biraz isteksizdi. Canım Ayşeciğim de içi, içinde bir samimiyet göremedim. Ya bu samimiyetten kastım şu. Örnek veriyorum, namaz kılıyorsunuz. Fatma ne yapıyor? Huşuyla namazda sevgili arkadaşlar, huşuyla. Peki Ayşe namazdayken adını Feriha koyduğumu düşünüyor sevgili arkadaşlar. Ayşe namazdayken kafeler ne zaman açılacak diye düşünüyor. Siz bu ibadetten ihlas görebilir misiniz? Soruyorum size. Ayşeciğim niye böyle şeyler yapıyorsun? Bir tanecik Ayşeciğim. Düşünme, kafeler ne zaman açılırsa açılır. Seni de tebrik ediyorum Fatmacığım. Evet. Sonra bundan sonra Kur'an ve sünnete uygunluk. Sevgili arkadaşlar, Kur'an ve sünnete uygunluk dediğim zaman ne geliyor aklıma? Temel ilkelerde bakın. Şimdi ibadet dediğimiz zaman birçok ibadet beliriyor aklımızda ama mesela zekat dediğimde, işte e, hac dediğimde, mesela hac dediğimde sevgili arkadaşlar, e, Kur'an'da e, her şey, evet, her şey açık bir şekilde ifade, ay, her şey açık bir şekilde ifade edilmiştir. Arkadaşlar çok dağıldım şu anda, farkında mısınız? Ayşeler, Fatmalar bizi dağıttı. Evet. Toparlan. Devam ediyoruz. Kur'an ve sünnete uygunluk dediğimizde aklımıza şu gelmeli sevgili arkadaşlar. Bakın, namaz, zekat, hac, bu olayların hepsi Kur'an-ı Kerim'de belli çizgilerle belirtilmiştir. Yani şöyle yapın. O müminler ki secde ederler. O mümin, müminler ki rükuda Allah'ı zikrederler. İşte kıyamda dururlar. Bu nedir? Bu bize namazı ifade ediyor değil mi? Peki bunu daha belirgin hale getiren işte Peygamberimizin e, ibadet şekli. Peygamberimiz diyor ki, yani bu zaten ayettir. E, o müminler ki işte o müminler ki peygambere uyarlar. Bu tarz bir ayette. Evet. Sevgili arkadaşlar bakın e, bizler namaz kılmamız gerektiğini biliyoruz. Zekat vermemiz gerektiğini biliyoruz. Mesela hac Arafat olayı. Bakın e, Kur'an-ı Kerim'de Arafat sadece bir mekan olarak geçmekte. Zaten mekan olarak geçmesi de oraya gidilmesi gerektiğinin bir e, argümanıdır, bir dayanağıdır. Fakat e, pe, mesela Peygamberimiz demiştir ki e, Arafat. Arafat önemlidir. O yüzden şu anda mesela hacca giden kişiler, hacı olmak isteyen insanlar hac ibadetinin içerisinde mutlaka Arafat vakfesini yapmak zorundadırlar. Değil mi? Arafat bir rükündür. Arkadaşlar bunun gibi daha birçok örnek verebilirim. Ben kafama göre hadi niyet ettim, içtenim de.
Ama Ayşe gibi hacca gittim, kendi kendime dolandım birazcık. Ondan sonra uçağa bindim geldim. Olur mu? Hayır. Emek göstermem gerekiyor. Benim o dördüncü kata bir çıkmam gerekiyor. Benim bir ayaklarımın yorulması gerekiyor. İnerken de bir nefes nefese kalmam gerekiyor. Değil mi? Bunları yapmadan sevgili arkadaşlar ben e, ibadetime de sımsıkı sarılamam. Düşünsenize, emek verdiğiniz şey sizin için kıymetlidir her zaman. Arkadaşlar kısa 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 böyle sohbet tadında derslerle e, bir saniye. Arkadaşlar dediğim gibi sohbet tadında e, derslerle sizi yormadan işte böyle hani birazcık daha sizi eğlendirerek ders anlatmaya çalışıyorum. Tabii anlatılacak çok fazla şey var. Temel ilkeler dediğim zaman insanlar bunun üzerine cilt cilt yorumlar yapmışlar ama e, ben sizi bu bakımdan sıkma, sıkmamak istiyorum. Sizi bu bakımdan birazcık daha rahat bırakmak istedim. O yüzden e, şey yapayım dedim. Böyle daha sohbet tadında, daha Ayşelerle, Fatmalarla. Bu arada hem Ayşeleri hem Fatmaları çok seviyorum. E, sakın e, Ayşe olanların kalbi kırılmasın benden. Arkadaşlar bu işte ufak dipnotları da verdikten sonra dersime veda etmek istiyorum. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Niyetli, ihlaslı kalın lütfen. Hoşçakalın.